Dijitalleşiyor. Biz de medya sektöründe dijitalleşmeye çalışıyoruz. Bizim de öyle bir çabamız, gayretimiz var. Her alanda da bu gerçekleşiyor. İhracatta da e, dijitalleşmenin adı e-ihracat. E, biz, ben e, İMES Sanayi Bölgesi e, dedim Gökhan'cığım, orada böyle bir şey yapmak iyi olur mu? Çok iyi olur. Kazan da e-ihracatla satılıyor artık dedi. E, yani işin büyüklüğü, e, hacimsel büyüklüğü çok e-ihracatı çok ilgilendirmiyor. Sonuçta iş lojistik işi. E, kazanı da, işte makinayı da, her şeyde e, e-ihracatla satabiliriz, satmalıyız e, dedi. Onun üzerine dedim ki İMES bunun için biçilmiş kaftan. Orada e, çok da iyi kadrolar var şirketlerinde. Çünkü burada bir gezi yapmıştık sizinle beraber biliyorsunuz. O zaman e, mühendis, mühendis arkadaşlarla tanışmıştık. Muhteşem mühendisler var. Yani sanayi anlamında, üretim anlamında e, onların içinde satışla ilgili isimlerin de olacağını düşünüyorum.
Tabii ki bu e-ticaret bizi geçti ama gençlere bu lazım. E, mutlaka herkesin de yeni gençlerin e, bu işlerin üzerinde durması ve ilgilenmesinde önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bizim Celal, bizim burası biraz daha sanayi bölgesi olduğu için e, bizim gençlerimiz, bizim burada bir tane gencimiz vardı ama burada göremiyorum onu. E, Amerika'da okudu, geldi. E, burada e, şu anda zincir, kuyumculuk işleri, yüzük, şu falan yapıyor. E, güzel bir iş yapıyor. Çok da güzel e, ihracat yapıyor. Bütün e, hemen hemen Amerika'ya korkunç bir ihracatı başlattı ve yaptı. E, böyle birkaç kişi var burada benim tanıdığım. Herkes ne yapıyor tam bilemiyorum ama ihracat yapan çok da e-ihracat yapıyorlar mı onu bilemiyorum.
Celal abiyle her zaman konuşuyoruz. İşte yani Türkiye'de ihracat artıyor, e, ihracat potansiyeli çok yüksek, üretim potansiyeli çok yüksek ama yani e-ihracat tarafında oldukça e, düşük e, oranlarda seyrediyoruz. Yani bir e-ihracat e, pazarımız yok gibi aslında. E, hani bunu oluşturmaya çalışıyoruz, bunu anlatmaya çalışıyoruz. Buradaki farkındalığı yaratmaya çalışıyoruz. E, elimizden geldiği kadar e, bunları anlatıp e, firmalara dokunmak, firmaların bu alandaki farkındalığını arttırmak istiyoruz üreticilerimizin, hatta mikro e, üreticilerimizin de. Çünkü Türkiye'nin kalkınması için ihracat yapmalıyız, katma değerli ihracat yapmalıyız. E, sadece üretip e, depoya mal koyup oradan tırlarla e, başka ithalatçılar aracılığıyla dünyaya göndermek katma değer sağlamıyor ve e, katma değeri de Türkiye'de bırakamıyoruz. O yüzden e, bu e-ihracat kanallarını kullanmalı, online pazarlara açılmalı, burada cesaretli davranmalıyız, ürünlerimizi buralara göndermeli ve bu katma değeri üreticide ülkemizde bırakmalıyız.
Ürünü, ülkeyi e, ve e, platformu doğru seçmek gerekiyor. Ona göre ilerlemek gerekiyor.
Şimdi ben size çok kısa bir örnekle e-ihracatı nasıl gerçekleştirebileceğimizi anlatmak istiyorum. Diyelim ki böyle bir ürünümüz var. Siz bu ürünü üretiyorsunuz şu anda İMES bünyesinde. Ee, biz sizinle tanıştığımız andan itibaren önce bu ürünün hangi ülkeye, biraz önce anlattığım gibi hangi platforma uygun olduğuna, rakiplerinin kimler olduğuna, e, rakiplerin fiyatlarının ne olduğuna, hangi fiyattan satılabileceğine, sizin maliyetlerinizle oradaki satış fiyatları arasındaki ilişkiye bakarak bir e-ihracat stratejisi belirliyoruz. Şu anda şu noktada ürününüz diye düşünebilirsiniz. Amacımız bu ürünü yurt dışında son tüketiciye ulaştırmak. Yani yeşilden yeşile bir yolculuk gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu ürünün pazar araştırmasını yaptıktan sonra bir strateji oluşturuyoruz. Ve şu anda e, şu mavi bölüme odaklanıyoruz. Burada bir operasyon yönetiyoruz aslında. Sizin ürününüzü o ülkede seçtiğimiz, bulduğumuz, araştırma sonucu bulduğumuz ülkede satabilmek için şirket kurulumu, bu ürünle ilgili etiket, paketleme, e, eğer gerekiyorsa regülasyon, e, gümrük, bunlarla ilgili hizmetleri veriyoruz. Şu çizgi sınır, sınıra kadar ürünle ilgili o platformda ürünü satışa hazırlayacak bütün hizmetleri veriyoruz. Ürünü listeliyoruz. Amazon'sa Amazon, Walmart'sa Walmart, Otto, Etsy hepsi olabilir seçtiğimiz platforma göre. Ürünün fiyatlarını belirliyoruz sizden aldığımız bilgilerle. Dolayısıyla sınıra geldiğinde bu ürün artık satışa hazır halde oluyor. Sizin için lojistik tekliflerini alıyoruz iş ortaklarımızdan. Karayolu, havayolu veya işte hangi yolda gidecekse. Sonrasında da sınırdan çıkartıyoruz. Bu bölüm de aslında kurtular sofrası diye düşünebilirsiniz. Artık ürününüz İngiltere'de ya da Almanya'da ya da Amerika'da Amazon'un ya da Walmart'ın deposunda ya da bir ara depoda. Ama ürününüz artık orada. Belirli bir envanterle, iki aylık, üç aylık, bazen dört aylık bir envanterle e, sınır dışına çıkardık. Burada ne yapıyoruz? E, bizim e, tecrübeli ekibimiz sayesinde e, birebir hesap yönetimi yapıyoruz. Amazon, Walmart, Wayfair bu platformların birebir yönetilmesi gerekiyor. Bu işi bilen, içerideki algoritmaları bilen kişiler tarafından stok, sipariş, kampanya e, mekaniklerinin yönetilmesi gerekiyor. Bizler sizlere dedike birer müşteri temsilcisi vererek buradan hesap yönetimini yapıyoruz. Ve de ne oluyor? Artık son süreçte Amazon'dan bu ürün çıkıyor, İngiltere'de ya da Amerika'da, Almanya'da bir e, haneye giriyor ve tüketiliyor. Dolayısıyla bu aslında ürünün yolculuğu, ürününüzün direkt e, o ülkedeki tüketiciye ulaşmasını sağlıyor. E-ihracat genel olarak bu demek aslında.
Ben size birazcık e, aslında e, daha hani bir e-ihracat potansiyelinden bahsediyoruz. İşte herkes e-ihracat konuşuyor. Gerçekten böyle bir potansiyel var mı? Biz bu potansiyele nasıl koşabiliriz ve niye koşamıyoruz? E, biraz ondan bahsetmek istiyorum ki belki kolektif bir takım e, cevaplar da burada bulabiliriz bu konuyla ilgili.
E, E-ihracatla ilgili dünyada üç buçuk trilyon dolar bir pazardan bahsediliyor. Biz Türkiye olarak bunun sadece bir milyar dolarını gerçekleştirmişiz. Yani bindelik bir yüzde rakamlarından bahsediyoruz. Dolayısıyla baktığımızda çok büyük bir pastada belki bundan da daha küçük bir e, oranla bu pazarda e, varız, e-ihracatta varız. E, dolayısıyla burada çok e, ciddi bir büyüme yakalayabiliriz. Şu anda e, son üç yılda e-ihracat pazarının dünyada, yani e-ihracat dediğimiz şey aslında sınırlar ötesi e-ticaret. Dünyadaki tabiri daha çok bu. E, sınır ötesi e-ticaretin iki buçuk kat büyüdüğünü biliyoruz ve bundan sonra da bu büyümenin bu ivmeyle ilerleyeceğini düşünürsek aslında çok büyük bir potansiyelde biz de e-ihracatla, yani e-ticaretle var olabiliriz. E, Bugüne kadar bu bir milyar dolarlık e-ticaret, e-ihracat yapan firmaların biraz dağılımına bakalım. Bunlar nerelere e-ihracat yapmışlar? Aslında genelde Avrupa'ya, Orta Doğu'ya, Afrika'ya ağırlıklı olarak e-ihracat yapılmış. Burada e, Kuzey Amerika'yı e, ve Latin Amerika'yı, hadi Latin Amerika'yı geriye bırakalım ama Kuzey Amerika'yı çok küçük olarak görüyoruz. Halbuki bugün e-ticarette dünyada en gelişmiş pazar Amerika. E, dolayısıyla biz e, bu Amerika'daki potansiyeli de e, ortaya koyarak aslında bu pastayı, az önce konuştuğumuz pastayı büyütme potansiyeline sahibiz. Tabii ki bu mevcuttaki potansiyeli de unutmamak lazım. Sektörel olarak baktığımızda genel itibariyle tekstil ürünlerinin e-ihracatta ön plana çıktığını görüyoruz. E, tekstilin e, bir şeyi var, e, bu konuyla ilgili bir tecrübesi var. Onların tecrübesinden diğer sektörlerde niye faydalanmasın? E, diğer sektörlere baktığımızda bunların e, oranlarının toplam içerisinde düşük olduğunu görmekle birlikte bunu hep birlikte büyütme potansiyeline sahip olduğumuza da inanıyoruz. Ee, peki niye biz bunu büyütemiyoruz ya da niye daha fazla pazardan pay alamadık? Niye daha fazla o bahsettiğim üç buçuk trilyon dolarlık pazarın içerisinde yer alamadık? Aslında biz biraz bu konulara yeni girdik diyebiliriz. Şöyle yapılan araştırmalara baktığımızda son dönemde yapılan bir araştırma bu. Ee, şu andaki işletmelerin yüzde yetmiş yedisinin hem pazar yerleri konusunda hem de e-ihracat konusunda bilgili olmadığını görüyoruz. E-ihracatta önümüze çıkan en önemli e, Kullandığımız e, aracı platformlar neler? Aslında pazar yerleri. Hangi pazar yerleri? Türkiye'deki Trendyol benzeri, yurt dışındaki işte az önce Almila'nın anlattığı Amazon gibi, e, işte Otto gibi, Walmart gibi büyük pazar yerleri. Bu pazar yerlerinin dünyayı daha da domine edeceği, çok daha büyüyeceği, faydalarıyla birlikte firmaların da bu faydalardan yararlanarak kartopu etkisiyle büyüyebileceği zaten artık aşikar ve konuşulan bir konu. Peki bu konularda bilgili olmamak veya bugüne kadar sadece yüzde dördün e-ihracat yaptığı bir pazarda neleri farklı yaparak, hangi konuları farklı yaparak biz gelişebiliriz? Biraz onlardan da bahsedebiliriz. Ee, biz genel itibariyle firmalarla bir araya geldiğimizde firmaların özellikle üzerinde konuştukları bir takım engeller var. Ee, işte biz bu yolculuğa çıkmak istiyoruz ama bu konular bizi ürkütüyor. Acaba bu konuları çözebilir miyiz? Ee, ne bu konular genel itibariyle? Az önce bahsettiğim bilgi eksikliği en önemli konu, çünkü bilmediğimiz şeye karşı güvensiz oluruz ve e, bu bize bir korku yaratır. Dolayısıyla bugün de burada var olmamızın sebebi de bu. Aslında biz kendimize bunu bir şey olarak edindik, yani bir kültür olarak edinmeye çalışıyoruz şirket olarak. Bu konudaki bilgiyi ve bilinirliği arttırma hedefindeyiz. İhracat ve mevzuat konusundaki çekinceler sıkıntılı olabiliyor firmalar için. Daha önce hiç ihracat yapmamış ya da daha önce işte e-ticaret yapmamış ama ihracat yapmış gibi farklı firmaların mevzuatlar konusunda veya işte önlerine gelebilecek problemler, evrak hazırlamaları, ihracata yönelik hazırlıklar konusunda çekinceleri olabiliyor. Dolayısıyla bu konuda bir önderliğe ve liderliğe, yol göstericiye ihtiyaçları var. İlgili ülkenin tüketici davranışlarıyla ilgili soru işaretleri oluyor. İşte ben bu ürünü Türkiye'de çok iyi satıyorum ama İngiltere'de çok iyi satabilir miyim? İşte Amerika'da bu ürün olur mu? Burada beyazı satıyor ama orada kırmızısı mı satmalı? Doğru ürün ve doğru pazar birleşimini yakalayabilir miyim ile ilgili ciddi kaygıları olabiliyor. Biz burada zaten ENVOYO olarak az önce e, Almila'nın da bahsettiği gibi bu pazara giriş sürecinde ilk yaptığımız iş bu stratejiyi belirlemek için detaylı bir pazar analizi oluşturmak. Bu pazar analiziyle bu soruları e, önceden bertaraf edip bir stratejiyle uzun vadeli ve sürdürülebilir olarak ilerlemek istiyoruz.
E, lojistik ve depolama hizmetleri ile ilgili çokça e, soru geliyor. Eminim burada da vardır e, sorular. İşte ben ürünü nasıl gönderirim? E, ya ürünler işte e, de bir e, hasar olursa veya ürünlerle ilgili depolama ile ilgili neler yapmam lazım, nelere dikkat etmem lazım, nasıl ambalajlamam lazım gibi bir dolu sorular olabiliyor. Ee, yine e, aynı şekilde bu sorularla ilgili de hem e, iş ortaklarımızla hem de e, bu konuda verdiğimiz bilgilerle destek olmaya çalışıyoruz. Burada önemli olan konu e-ticarette gönderime, bireysel gönderime uygun olacak şekilde ürünlerin hazırlığını buradan itibaren yapabiliyor olmak. E, aynı zamanda da güvenli bir lojistik partneriyle çalışarak bu, bu noktada uzun vadeli e, hizmet alabiliyor olmak. E, E-ticaret yönetimindeki know-how'dan da bahsetmiştim. E, aslında buradaki bilgi eksikliğiyle ilgili sorunlar da var. Bir de regülasyonlar ve kurallarla ilgili konular olabiliyor. Az önce gıdadan bahsettik. Süt önemli bir örnekti. E, bunun gibi farklı işte gıda takviyeleri gibi veya e, sağlıkla ilgili ürünler gibi bu ürünlerin de e, bazı regülasyonlara tabi olması gerekiyor. Önceden bunların araştırılması gerekiyor. Ambalajlar üzerinde ülkeye özel ibareler olması gerekebiliyor veya o ülkenin tüketici kanununa göre e, sizi koruyacak olan bazı ibarelerin mutlaka araştırılıp ürünle birlikte belki bir kullanma kılavuzu olarak verilmesi gerekir gibi bazı durumlarda söz konusu olabilir. Dolayısıyla burada bunlara özellikle dikkat etmenizi öneririm bu yolculuk noktasında. Ee, önceden araştırarak ürünlere karar vermek ve gerekli düzenlemeleri yapmak, sonradan orada oluşacak olan, yurt dışında oluşacak olan maliyetleri önlemek için çok değerli.